Sıradaki hissemiz Anadolu Grup, AGHOL.
Yani Anadolu Grup Rusya'da Anadolu Efes'ten gelen haberden çok etkilendi. Herkes biliyor bu haberi diye düşünüyorum. Bu haber sonrasında şirketten herhangi bir açıklama daha gelmedi. Ayın 13'ünden itibaren bununla ilgili çalışmalar başlayacaktı diye biliyorum. Rusya tarafında. Aynı zamanda Rusya temsilcileri de bununla ilgili hızlı bir şekilde karar alınacaktır. Şirketlerde herhangi bir olumsuz bir durum yok diye ara ara açıklamalar yapıyorlar ama tabii Anadolu Efes'ten bununla ilgili daha net bir açıklama gelmedi. Bu açıklama olumlu geldikten sonra ben buradaki düşüşün ve zararın biraz daha hızlı kapanacağını düşünüyorum açıkçası. Burada 200 günlük hareketli ortalamanın altına hızlı geldik. Fakat burada bir destek bölgesi bulmuş gibi şu an için AGHOL kendini. 302.25 diyebiliriz bu destek bölgesine. Buranın altına çok sarkmıyor. Buradan bir tepki aldığında veya haber akışı geldiğinde yine yukarı yönlü hareketlerinde bulunacaktır. Burada direnç bölgesi olarak diyebileceğimiz önemli bir direnç bölgesi 317.30 diyebiliriz bu bölgeye. Bu bölgenin üzerinde de 200 günlük hareketli ortalaması ve tabii yukarıda gap boşluğu var. Çünkü burada çok sert bir satış yedi. Aynı zamanda orası da hemen hemen bir direnç bölgesine yakın bir bölge gapı. 342.18-20 aralığında. Dediğim gibi yani ben bu şirketin haberinin açıklanmasından sonra veya herhangi bir şirket yetkilisinin olumlu bir açıklama yapmasından sonra hızlı bir tepki alacağını düşünüyorum. Olumsuz bir açıklama yapsa da Anadolu Grubu Holding güçlü bir şirket. Yani zaten kötüyü fiyatlamış durumda. Haber gelse de çok aşırı derinlemesine etkileyecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Anadolu Efes tarafında da şirketin %25'lik, yani Anadolu Efes'in %25'lik bir kısmını etkiliyor. Ama baktığınızda Anadolu Efes %25'ten çok daha fazla düşmüş durumda. O yüzden ben kötünün fiyatlandığını ve tekrar bir bu kadar daha aşırı düşüş geleceğini düşünmüyorum. Tabii gelecek olan açıklamalar da burada önemli.